<laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Düğüne. Ne var?
İyidir. Sen de?
Yusuf aradı, kesti şeyi. İyi, siz de konuşun da iki kelime. Hayırlı uğurlu olsun. Bir oğlun düğünü. Anlan, Özlem, Rüzgar da geldi, Ece de geldi.
Evet, ne yapalım? Haritada yemek yedin mi sen? Yiyecek misin?
Yedim yedim, sağ ol. Tamam, siz de yiyin. Hafif de yağmur yağmaya başladı.
Ben de bardak koydum. Bir tane de bana getir. Bir tane getir. Abi demli mi?